2010 17 Mayıs Karadon'da burada eksi 540 kodunda hazırlık işçiliği yaparken taşeron firmanın adı altında elim bir kaza sonucu 30 tane madenci kardeşimiz şehit olmuştur. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Dostlarım, madencilik zor bir meslektir. Hepimiz doğa şartları altında ekonomimize katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bunları yaparken de iş sağlığı ve iş güvenliğine ne kadar önemli olduğunu geçmişimizde olduğu gibi bu elim kazalar sonucunda görüyoruz. Armutçuk'ta, Kozlu'da, Soma'da, Ermenek'te ve en sonda elim bir kaza sonucu Amasya'daki kardeşlerimizin maden şehidi olduklarından çok acı bir şekilde anlamış bulunmaktayız. Buna binaen yer altında çalışırken iş sağlığı ve iş güvenliğine ne kadar önemli olduğunu buradan görüyoruz. Bizler sizlerin akşam evine giderken tırnağınıza dahi taş değmemesini düşünen hem idari yönetim hem de sendika yönetim olarak bu şekilde düşünüyoruz. Sözlerimi bitirirken tekrardan maden şehitlerimiz için Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Allah ayağınızı taştan edilmişsin kardeşlerim.
بسم الله الرحمن الرحيم. صابرين. بل أحياء ولنبلون وبشر الصابرين. إنا لله وإنا وأولئك بك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. يكن له كفوا أحد. بسم الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له. ومن شر النفاثات في العقد. ألف لام. هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون قبلك وبالآخرة هم يوقنون. ربهم وأولئك. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم. يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ya Rab, Kerim hürmetine bizleri huzurundan boş çevirme. Sana açılan bu ellerimizi hüsran ateşiyle yakma ya Rabbi. Bizleri Kur'an'ın yolundan ayırma. Tüm maden şehitlerimizin ruhlarına hediye eyledik, haberdar eyle. 2010 yılında şehit olan tüm kardeşlerimizin ruhlarına da ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle. Varsa günahlarını affeyle, makamlarını cennet eyle. Cehennem çukur olmaktan da muhafaza eyle ya Rabbi. Tüm maden kardeşlerimizi, buradaki işçilerimizi her türlü kazadan, beladan, musibetten, kriz-i facialarından muhafaza eyle ya Rabbi. Kardeşlerimizi hayırlısıyla hepsini kazasız belasız emekli muhafaza eyle ya Rabbi. Neslimizi imansız, irfansız yaşatma ya Rabbi. Bizleri Müslüman olarak yaşayıp Müslüman Allah kabul eylesin. Hayırlı
Burada 2010 yılında yaşadığımız elim kaza sonucu hayatını kaybeden kardeşlerimizin yad etmek için, onları anmak için toplanmış bulunmaktayız. Maden işçisi kardeşlerimizle beraber. Tüm maden şehitlerimizin ve 2010 yılında burada kaybettiğimiz şehitlerimizin ruhlarına Fatiha okuduk, Kur'an okuduk, dualar yaptık. Ölen kardeşlerimize, hayatını kaybeden şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Ailelerine ve tüm milletimize tekrar başsağlığı diliyoruz. İnşallah Rabbim bu tür kazaları bir daha bizlere yaşatmasın. Maden camiasına ve tüm emek camiasına bir daha böyle kazaları yaşatmasın diyoruz. Yaşadığımız son kazalar olsun, yaşanan kazalar. Rabbim tüm emekçileri, tüm madencileri korusun, ayaklarına taş değdirmesin inşallah diyoruz.